Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. 3, 4, 5 AYT fizik soru çözümleri devam ediyoruz. Manyetizma ve indüksiyon konumuzun ÖSYM tadında 4 soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz şöyle. Sayfa düzleminde X teli ve sayfa düzleminde dik Y telinden geçen akımların şiddetleri şekildeki gibi verilmiştir. Y telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın değeri B olduğuna göre X, Y telinin oluşturduğu manyetik alanın bileşke manyetik alanın değeri kaçtır diyor. Şimdi olayı şöyle bakalım arkadaşlar. X telinin oluşturduğu manyetik alanın buraya etkisi. Baş parmak akım yönünde yaptığı tutmanın 4 parmağı buraya seçtiğimiz zaman 4 parmak buraya doğru çarpı manyetik alan oluşturur. Şimdi bize ne demişti? Y telinin oluşturduğu manyetik alan B demiş. Öncelikle Y yapalım arkadaşlar. Ama Y teli içeri bir düzlem olduğu için o zaman içeri düzlem olduğu zaman şunun etrafına şöyle bir yön seçersek arkadaşlar ne oldu? Baş parmak içeriği gösterir. 4 parmak buradan teğet geçmesem, 4 parmak teğet geçtiği zaman burada B manyetik alan oluşur. Bu B manyetik alan diye yazarken K çarpı 2 bölü D diyeceğiz. Çünkü akımımız I, manyetik alanımız D'dir. Şimdi aynı şeyi burası için yaparsak baş parmak akım, 4 parmak burayı seçersek burada da arkadaşlar çarpı manyetik alan oluştu. Yine I ve D aynı olduğu için içeri. Şimdi burada arkadaşlar biri içeri biri bu düzlemde. O zaman 1 çarpı manyetik alan değerimiz var. Şu tarafa da bu yönde de arkadaşlar B manyetik alanımız var. Bunlar benim dik olduğu için ne olur? İkisi de BB olursa dik durumda ne olur? B kök 2 şeklinde bir manyetik alan değeri oluşmuş olur. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle: şekildeki P alanı 1, 2, 3, 4 kare bölgelerinden oluşup her bölgede eşit büyüklükte diyor. Manyetik alan vardır. Manyetik alanın yönleri şekildeki gibi olup bir bölgesinden dik olarak giren artı Q yüklü cisim 4 bölgesinden P alanı terk etmektedir diyor. P alanı bir bölgesinden terk edilmesi için, yani tekrar buraya gelmesi için hangileri yapılabilir demiş arkadaşlar. Olayı şöyle inceleyelim. Şimdi burada parçası manyetik alana girdi ve buradan tekrar bir bölgesine girmesini istiyoruz. Bir bölgesi manyetik alan yönünü tersine çevirmek. Eğer tersine çevirsek ne olur arkadaşlar? Ya aşağı gideceğini ne yapacak arkadaşlar? Şu şekilde dönecek. O zaman tekrar bir bölgesine kalmış olacak. O zaman bu ifade doğru. Demek ki manyetik alan yönünü ters çevirirsek aşağı değil de yukarı yönelmiş olur. Yani aşağı değil de yukarı bir yarıçap oluşturur. Şimdi 3 bölgesindeki manyetik alanın yönünü ters çevirme. 3 bölgesindeki manyetik alan yönünü ters çevirirsek o zaman bu tarafa değil şu tarafa doğru yönelmiş olur. O zaman amacımıza ulaşmaz. Çünkü biz bir bölgesine gitmek istiyoruz. O zaman 2 ifadesi yanlıştır. 4 bölgesindeki manyetik alan yönünü ters çevirme. 4 yöndeki manyetik alan yönünü ters çevirirsek aşağı değil de o zaman bu tarafa gitmiş olur. O zaman bir bölgesine doğru yönelmiş oluruz arkadaşlar. O zaman göre cevabımızı 1 ve 3'te yapabiliriz. Buna göre cevabımız 1 ve 3 seçeneğini E şıkkında görmüş olduk.
Evet, geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Sayfa düzlemine paralel B manyetik alanına bulunan iletken çerçevenin üzerinden şekildeki bir yönde yürüyen I akımı geçmektedir diyor. Çerçeve etkiden manyetik kuvvetlerin torkun yönü nasıldır? Şimdi öncelikle buraya oluşan kuvvetleri belirleyelim. Şimdi buradan bir akım geldi. Akım buradan bu şekilde. Buradan da arkadaşlar bu şekilde geldi. Burada o zaman ne olur? Burada arkadaşlar şimdi şurada bir kuvvet oluşmaz. Neden? Çünkü manyetik alanda akım burada aynı yönlü olduğu için burada oluşan kuvvet sıfırdır. Burada oluşan kuvvet de sıfırdır. Çünkü kuvvet oluşması için formülümüz bildi. Bildi de arkadaşlar B ile i'nin ne olması lazım? Birbirine paralel dik olması lazım. Ama akım buradan geçti. Akım buradan geçerken baş parmak akım yönünde. Dört parmak da yukarı yönlü olduğu zaman o zaman burada çarpı bir içeri doğru kuvvet oluşuyor. Burada çarpı kuvvet oluşuyorsa bu da tersi olduğu için burada nokta kuvvet oluşuyor. Şimdi bir de torkun yönünü söylemiş. Torkun yönünü yaparken dört parmak kuvvetin yönü, baş parmak torkun yönünü gösteriyor. O zaman kuvvetin yönü burada çarpı olduğu için dört parmağı buraya tutarsak arkadaşlar o zaman torkumuz yönü ne yapıyor? Bu tarafa doğru bir tork oluşmuş oluyor. Ona göre cevabımızı eksi x yönünde bir tork oluştuğunu söyleriz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Bir solenoid reosta ve röteş ile kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Reosta kolu ok yönü bir miktar çekilirse hangileri doğrudur? Şimdi reostanın ok yönünde bir miktar çekilmesi şuradaki direnç değerini ne yapıyor? Direnç değerini küçültüyor. Eğer direnç değeri küçülürse akım değeri ne yapar? Artar. Akım değeri artarsa o zaman reosta üzerindeki manyetik alan şiddeti artar. Çünkü manyetik alan şiddetini yazarken K çarpı 4 pi I N bölü L. I arttığı için manyetik alan değeri ne yaptı? O zaman arttı. Birinci ifade doğrudur. Demek ki I artarsa manyetik alan değeri arttı. Solenoid üzerindeki manyetik alan şiddeti azalır. Evet, şiddet azalmaz. Tam tersi artar demiştik. Bir doğruydu. Devre akımının tersi yönünde bir öz indüksiyon oluşur. Şimdi burada ne oluştu arkadaşlar? Burada direnç azaldığı için akım arttı. Şimdi öz indüksiyon mantığı eğer bir yerde akım artıyorsa buna ters yönlü bir akım oluşması lazım. Bu akımı biz öz indüksiyon akımı diyoruz. O zaman akım arttığı için buna ters yönde bir öz indüksiyon akımı oluşur diyeceğiz. Buna göre cevabımızı 1 ve 3 seçeneğinde görmüş olduk. Evet, 5. sorumuz şöyle arkadaşlar. Sayfa düzleme dik düzgün bir manyetik alana dik olarak giren X, Y, Z yüklü parçacıkların izlediği yol şekildeki gibidir. Parçacıklar Manyetik alanın dik olarak çıktıklarına göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi X, Y parçacıkların yük büyüklükleri eşittir. Şimdi burada arkadaşlar X ve Y'nin neyle eşit dediğimiz zaman X ve Y'nin burada yarıçaplarına eşit olduğunu görüyorsunuz. Şimdi yarıçapları R eşittir MV bölü BQ'ydu. Şimdi burada biz nelere eşit biliyoruz? V'ler aynı olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada R'ler aynı olduğunu biliyoruz. Ama biz burada X, Y parçacıkların yük büyüklükleri hakkında yorum yapamayız. Çünkü biz M'yi bilmiyoruz, B'yi bilmiyoruz, Q'yu bilmiyoruz. Hangisinin büyük olduğunu yorumlayamayız kesinlikle. Manyetik alanın yönü sayfa düzleminden içeridir demiş. Şimdi sayfa düzleminden içeri midir? Çünkü yük işaretlerini bilmediğimiz için arkadaşlar, yani burada hiçbirinin yük işaretini bilmediğimiz için ne yapamayız? Yorumlayamayız. Onun için bunu da ifadeyi de elemiş oluyoruz. Y ve Z parçanın yük işaretleri aynı mıdır? Bakalım arkadaşlar. Bir manyetik alan yönü seçelim. Şimdi şu tarafa doğru bir çarpı manyetik alan olsun. Buradaki manyetik alanda çarpı olsun arkadaşlar. Şimdi dikkat edersen baş parmak akım, dört parmak içeri ise burada kuvvet aşağı yönlüdür. O zaman şimdi bunu o zaman artıya göre yaptık. Şimdi baş parmak akım hız diyelim. Dört parmak içeri ise yine kuvvet bu tarafa içeri doğru. O zaman bunu da artıya göre yaptık. O zaman arkadaşlar her ikisinin burada artı olduğunu ki söyleriz. Yani kısa artı diyemeyiz de yük işaretleri aynı deriz. Yani ya artı artı olabilir ya da eksi eksi olabilir. Çünkü aynı hareketi yaptıkları için, yani kuvvet her türlü içeri yöneldiği için o zaman doğru olmuş olduğunu söyleriz. Ona göre cevabımız yalnız 3'tür deriz. Evet, geldik 6. sorumuz. Şekildeki üreticiye bağlı X bobini içinden I akımı geçen Y ve Z telleri gösterilmiştir. X bobini Y, Z tellerinin hangilerinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü X yönündedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada akım buradan geliyor. Buradan bir akımımız geldi. Şimdi burada 4 parmak, 4 parmak burada akımı gösterir. Baş parmak manyetik alan. O zaman manyetik alan burada ne oldu? Bu tarafa oldu arkadaşlar. O zaman O noktası manyetik alan yani X yönünde olduğunu burada görmüş olduk. Şimdi aynı şeyi buradaki Y için yaparsak. Şimdi burada dışarı doğru bir akım var düzlemde. Dışarı olduğu zaman etrafına şöyle bir çember çizebiliriz. Çember baş parmak akım, dört parmak buradan geçerken bu tarafa oluşan manyetik alanda buradan teğet. Çünkü ne yapıyor? Bu tarafa doğru dört parmağımızı çevirdiğimiz zaman tam buradan teğet geçiyor. Şimdi aynı şeyi arkadaşlar şurası için de düşünelim. Şimdi baş parmak akım, dört parmağı buraya seçtiğimiz zaman dışarıya doğru bir BZ düzlemi oldu. O zaman burada arkadaşlar hangileri X yönünde oldu? X yönünde olan sadece BY ve BX'tir. Buna göre o zaman X ve Y X yönünde bir manyetik alan vektörü oluşturmuş oldu.
Evet, geldik 7. sorumuza. Düzgün bir B manyetik alan içerisinde O noktasının çevresinde sabit açısal hızla dönen eşit bölümlü çubuk şekildeki gibidir. RO noktaları arasında indüksiyon EMK'sı 12 volt olduğuna göre PN arasında oluşan indüksiyon EMK'sı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar çubuğumuz buradan tutturmuş döndürülüyor. Şimdi çubuk bu tarafa döndüğü zaman şu alt kısım ne yapar? Bu tarafa döner. Çünkü buradan sabitlenmiş. Şimdi burada oluşan EMK formülümüz neydi? B çarpı V çarpı L kare bölü 2 idi arkadaşlar. Şimdi biz burada değişken olarak L kare olduğu için E ile sadece çubuğun uzunluğunu kıyaslayabiliriz. Şimdi burada RO arasındaki çubuk uzunluğu 2L. Buradaki EMK 12'ymiş. 2L'nin karesini alırsak, çünkü L kare orantılı, 4L karelik EMK ne kadar volt oluştu? 12 volt oluşturdu. Şimdi bize tamamını soruyor. O zaman şuradakini hesaplamaya kalkarsak. Burada 3L oldu. 3L'nin karesi 9L kare. 4L kare 12 ise o zaman L kare başına 3 düşer. 3 kere 9 burası 27 volt olur arkadaşlar. O zaman şuradakini hesaplayalım. Buradaki de 1 L kare olduğu için L kare başına ne düşmüştü? 4L kare 12 ise o zaman L kare başına 3 düşer arkadaşlar. O zaman bunun tamamı burada 24'tü. Burası da evet, burası arkadaşlar 27 demiştik. Burayı düzeltelim. 27 demiştik. Burası 27 olursa L kare başına 3 düşmüş. Burası 3 volt oldu. O zaman burası da 3 volt olursa burası da burası her zaman ters duruyor arkadaşlar. 24'ten 3'ü çıkarırsak o zaman 24 ile 3'ten çıkarırsak 24 voltluk bir EMK oluşmuş oldu. Demek ki arkadaşlar burada yaptığımız şey sadece uzunluğun karesiyle kıyaslamak. 4L kare de 12 voltsa burada 9L kare de 27 oldu. 1L kare de 3 volt oldu arkadaşlar. Burası buraya niye tersti? Çünkü bunlar her zaman birbirine ters yönde döndüğü için bu şekilde 24 olduğunu söylüyor. Evet, geldik 8. sorumuza. Düz bir K teli indüktörgen şeklindeki L çevresinden elektrik akımları geçmekte olup bu akımdan oluşturduğu manyetik kuvvet sebebiyle K teli L teli çevresinin birbirine yaklaşmaktadır. Buna göre K telinin L çevresine K'ya yakın kenardan geçen akımın yönleri farklı yönleri hakkında hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar burada tabii ki K teli L teli ne yapmış? Burada yaklaşmış. Yaklaşması için şimdi o zaman bundan birbirini çekmesi lazım. O zaman çekmesi için buradaki akımların yönünün ya ikisinin yukarı olması gerekiyor ya ikisinin aşağı olması lazım. O zaman K'dan geçen akım yönü yukarı ise bir yönü ise L'den ki aynı olması lazım. Çünkü aynı yönlü olanlar ne yapıyor? Birbirlerine arkadaşlar Eşit kuvvetle çekiyorlar. Zıt yönlü olsa birbirini itiyorlar. O zaman bunların bir ifadesi doğru. Ya bir yönde olacak ya da arkadaşlar aynı yönlü olan iki olması lazım. Eğer biri yukarı biri aşağı olursa ne yapar? Birbirlerine arkadaşlar iterler diyeceğiz. Biz bunu yaklaştırması için o zaman birbirlerine çekmeleri gerekiyor. Çekmeleri için de akımların yönleri ne olacak arkadaşlar? Aynı yön olacak. Demek ki paralel iki telden geçen akımlar aynı yönlü ise birbirlerini ne yapıyorlarmış? Çektiklerini söyleyebiliriz ve buna göre cevabımızı A seçeneğinde görmüş olduk. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. <clears throat>